Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendime yetiştirdiğim aksiyon kamerasının kutu açılımını izleyeceğiz. İsterseniz başlayalım. Evet, karşımızda SCAM SJ 4000 AİR modeli var arkadaşlar. Evet, kutumuzu açacak olursak eğer bizi böyle karşılıyor arkadaşlar kutu. Açtığımızda evet, genel hatlarıyla kameramız bu arkadaşlar. Yanında ne gibi malzemelerle geliyor? Bir tane şarj edebileceğimiz ve veri aktarabileceğimiz USB'li kablo. Ondan sonra iki tane kızağımız var. Kaskımıza takabileceğimiz, biri biraz böyle eğimli, biri tam düz. Böyle iki tane kızak koymuşlar. Ondan sonra tripodlara tutturabileceğimiz, tripod tutturmak için iki tane aparatı var. Böyle. Ondan sonra böyle kısa vidalı aparatı var. Yine kaskımıza tutturmak için böyle J gibi görünümlü aparatımız var. Yine böyle bir aparatımız var. Bir de arkadaşlar iki tane çıkartma vermişler. SJCAM diye. <clears throat> Burada da ürünün açıklamaları var. Kutuya bakacak olursak arkadaşlar, kutuda 4K 30 FPS çekebilir çözünürlükte şey var. Wi-Fi özelliği var. Ondan sonra maksimum yükseltilebilir hafızası 64 GB. Başka da arkadaşlar şeye bakacak olursak eğer, İncelemesine bakacak olursak arkadaşlar eğer 170 derece geniş açılı var. Kamerada 16 megapiksel çekme özelliği var. Ondan sonra videoda 4K 30 FPS. Sonra 1080'de 60 FPS ve 30 FPS. 720p'de 120 FPS falan var arkadaşlar. Ondan sonra böyle bakacak olursak sizler de görüyorsunuz. Arkadaşlar bir de Android ve iOS olarak iki tane Orko'da koymuşlar. Bir Android bir de iOS. Malzemelerimizi kenara alacak olursak. Bir de arkadaşlar kameraya bakalım. Kamerayı inceleyelim. Evet arkadaşlar, burada mod tuşu var. Burada yukarı aşağı tuşu var. Yukarıda Wi-Fi göründüğü üzere yukarıda Wi-Fi işareti var. Aşağıda işte menüden kaydırabileceğimiz tuşlar var. Burada üstünde de bir tane ok işareti var arkadaşlar. Biz bunu mod tuşundan açalım. Evet, böyle bir ses çıkartarak açılıyor arkadaşlar. Ben buna 4 GB SD kart taktım. Şimdi 4 GB taktığım SD kartla bakalım. 16 megapiksel fotoğraf çekmeye çözünürlüğü var arkadaşlar. Buradan da ayarlara bakabiliyoruz. Burada 720 pikselde 120 çekme özelliği var. Burada yükseltilebilir bu. 1080'e 60 ya da 4K olarak çekilebilir. Ayarlara bakacak olursak arkadaşlar, video çözünürlüğü ben 1080'e 30 FPS'te koydum. Ama bunun 1080'de 60 FPS'i var. 1080'de 30 FPS daha düzgün çekiyor. Daha az yer kaplıyor. Kayıt sesi var. 4K 30 FPS zamanlayıcı var. Döngü kayıt var. Kameraya geçecek olursak arkadaşlar, fotoğraf çözünürlüğü 2 megapiksel, 5, 8, 12 megabayt var arkadaşlar. Biz bunu 12'ye en yükseğe alalım. Ondan sonra zamanda resim çekme var. Yörüngesel resim var arkadaşlar.
Pozlama ayarları var. Ben hiç ellemedim. Beyaz dengesi var. Ben de hiç bunlara bakmadım arkadaşlar. Ondan sonra ekran koruyucu var. Belli bir müddet sonra otomatik olarak bir şey yapmazsak 5 dakika içerisinde ekrana hiçbir şeye müdahale yapmazsak kapanıyor. Ondan sonra arkadaşlar dil seçeneği var. Türkçe zaten seçtim. Tarih, saat ayarları var. Format, fabrika ayarları var. Ürün yazılım sürümü var. Buradan çıkıyoruz böyle. Arkadaşlar böyle. Bir de buradan Wi-Fi özelliğini deneyelim isterseniz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi buradaki benim cihazım. Evet arkadaşlar. Şimdi benim cihazım Android olduğu için buradaki orkodunu okutarak işlemimize devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi Android okutarak aç dediğimizde evet arkadaşlar, bizi direkt Play Store'ya bağladı. Buradan bu yükleye bastığımızda arkadaşlar şu an indirilmesi bekleniyor. Evet arkadaşlar, indirilsin. Bitmek üzere indirimi. Yüklensin. Aç dediğimizde arkadaşlar bizi böyle bir şey yönlendiriyor. Kamera var. Bir de burada gimbal bağlam var. Biz burada kamera diyeceğiz. Arkadaşlar buradan da yukarıdaki Wi-Fi işaretine bir kere basarak böyle bir ekran gelecek. Burada arkadaşlar işte SJ4000 AİR bağlantısını göreceğiz. Şifre de 1 2 3 4 5 6 7 8'miş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada SJ4000 AİR var. Buna bastığımızda ben daha önce bağlanmıştım. O yüzden şifre istemeyecek. Bağlandı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geri çıktığımızda kamera dediğimizde şu an Evet arkadaşlar, şu an mesela bağlandı. Cihazı mesela nereye döndürürsek oraya çekiyor. Buradan arkadaşlar buradan 720 FPS mesela 1080'den 30 FPS, bunları buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Mesela kamerada şu an çalışıyor arkadaşlar. Kamerayla böyle her tarafı gezdiriyoruz. Görüyorsanız. Böyle mesela. Buradan piksel çözünürlüğünü ayarlıyoruz. Buradan döngü videosu. Oradan kameraya geçiş. Zamansal çekim. Buradan daha bir sürü ayarlar var arkadaşlar. Buradan pil köşeden pilin şarjını görüyoruz. Ondan sonra buradan zamanlanmış fotoğrafları görüyoruz arkadaşlar. Böyle. Yani bunun amacı mesela motor vloglarında kaska taktığında kamerayı tam olarak nereye gösterdiğini bilemediğin için mesela bunu açarak böyle tam olarak nereye gösterdiğini böylelikle görmüş oluyorsun. Bence güzel bir şey yapmışlar. Yani mantıklı bir şey yapmışlar. Bence güzel olmuş. Yani her kamerada bulunması gereken bence çok güzel bir özellik. Buradan da kapat tuşuna basarak çıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kameramızın görünüşü bu. Buradaki lens koruyucusunu çıkartalım. Burada USB girişi var. Öyle HD girişi var. Burada SD kart girişi var. Bu ekrandaki şeyi de çıkartalım arkadaşlar. Daha fazla anlatacağım bir özelliği yok. Kamera genel hatlarıyla böyle arkadaşlar. Kutu içeriği bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi en son hatırlatma olarak da bunu söyleyeyim. Burada dediğim gibi Android olarak Orkod'unu okuttuğunuzda telefona Wi-Fi özelliğiyle bağlanabilme var. Bir de burada iOS var. Yani iPhone'ların için Orkod'u kullanmışlar. Evet arkadaşlar. Böyle son kez bir daha bakacak olursak kutu içeriği böyle. Evet arkadaşlar.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. İyi günler.